Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağım. Hemen geçelim. Pardon. Yanlış oldu. Girelim. Arkadaşlar, Power Play'de yıldız oyun, yıldız gücü olan oyuncuyla girebileceğini un- unutmuşum. Eyvah. Tamam, atarım ben artık. Güzel. Bizimkiler çok iyi oyalıyor. Allah, çok büyük yedim. Arkadaşlar kastı ya, pardon. Şey çıktı ya. Of, Shelly'den nefret ettim. Yara bandı var bir de adamda. Fan fan fan. Pas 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 pas. Tamam, artık bana bir şey yapamaz o. Hayır ya arkadaşlar, olmadı ya. Atıyordum neredeyse golü. Olmadı. Arkadaşlar, sadece bir maç oynayabileceğim. Yerim yok. Video çekmek için. Kasmasa. Aa, gol atmışız, haberim yok. Ve arkadaşlar, Power Play'de gördüğünüz gibi çok güzel maç. T. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuza like like atmayı unutmayın. Görüşürüz.